Atların Sesi'nden herkese merhabalar diyorum efendim. on sekiz Temmuz iki bin yirmi bir günlerden pazar İstanbul programı için sizlerle birlikteyim. Her şeyden önce hayırlı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı, mutlu bir gün dilerim herkese arkadaşlar. Ve bayram öncesinde sizlere inşallah tatlı bir ikramiye diyelim, bayram harçlığı çıkarabilecek diyelim. Bir şablon çıkarmaya karar verdim İstanbul e, ikinci altılısı için. Şablonuma geçmeden önce arkadaşlar çok küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Daha doğrusu aydınlatma yapmak istiyorum. E, aydınlatma da demeyelim de arkadaşlar, bir can sıkıntısı, e, can sıkıntısı olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda e, sıklıkla özellikle box gerisinde e, atların nallarının çıkması, e, atların huysuzluk yapıp box'a girme işleri, akabinde yarışlardan çıkarılmaları ve iştirakçinin dolayısıyla bizlerin e, A G F üzerine mahkum edilmesi olayı gerçekten canımı sıkmaya başladı. Son zamanlarda oldukça sık yapıyorlar arkadaşlar. Hiç hoş bir şey değil. Gerçekten hiç hoş bir şey değil. E, Türkiye Jokey Kulübü'nün Yönetmelikler Kanunu denilen bir kitap var. O kitaba da uymuyorlar aynı zamanda. Bir hata ya da bir kural atlayışı diyeceğim arkadaşlar. Çünkü raporların sonucuna e, atın itaatsizliğinden bahsederek işte box gerisinde yaptığı e, huysuzluklardan dolayı e, yarıştan çıkarıldığı belirtiliyor. Lakin böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. O atı oraya eğer eğitmeden getirdiyseniz o atın girmeme bedelini, yarıştan çıkma bedelini bizlere ödetemezsiniz. İştirakçıya ödetemezsiniz. En kötü şartlarda atlar yarıştan çıktıktan sonra kazançlı sayılmış halde bir sıfır beş ile çarpılıp kaybeden iştirakçının mağduriyetinin giderilmesi gerekiyor arkadaşlar. Nasıl ki aynı anda iki at at başı oluyorsa ikramiyeyi ikiye bölüyorlarsa arkadaşlar, çıkan atlarda da çıkan at bedelini bir sıfır beş ile ya da direkt bir ile çarparak arkadaşlar iştirakçıya mutlaka ve mutlaka vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Gerçekten bu konuda ben dahil herkes aşırı derecede mağdur oluyor arkadaşlar. Bugün de en nihayetinde aynı şeyi yaşadık. altı ve yedi numaralı safkanlar bir anda yarıştan çıktı. Biri atı tutamadı, kaçırdılar, geri geldi. Diğeri son saniye e, hakem kurulu tarafından rahatsızlık beyan ediyor. Box gerisindeyken arkadaşlar çıkıyor ve en nihayetinde e, A G F'ye mahkum oluyoruz. Her defasında da söylüyorum, bu tip yarışlarda da zaten A G F gelmiyor. İştirakçiler yani bizler her türlü mağdur oluyoruz arkadaşlar. İnşallah diyorum tezelden sesimizi duyarlar. Bu mağduriyetimizi bir şekilde ortadan kaldırırlar diyeceğim arkadaşlar. Umut ediyorum ki bugün gerçekten e, Ankara programı için söylüyorum arkadaşlar. Yeni bitti henüz Ankara programı. Hem birinci altılımız hem ikinci altılımız maalesef ki maalesef e, çıkan atların, yani altı ve yedi numaralı safkanların çıktığı yerde bizi A G F mahkum etti. Çünkü kuponumuzda altı, yedi, dokuz, on bir numaralı safkanlar vardı. altı ve yedi numaralı safkanlar yarıştan çıktı. iki at beklemek zorunda kaldık. Oysa ki bu atlar daha erken çıkmış olsaydı kazanan bir numaralı safkanı da mutlaka mutlaka kuponlarımıza ekler. Birinci altılıdan bin T L, ikinci altılıdan bin üç yüz T L bizler de alır cebimize koyardık arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük bir e, mağduriyet oldu bizim adımıza diyelim. Aynı zamanda e, Altılı Ganyan'ın son ayağındaki iki numaralı Lorenzo bugün bankomuzda arkadaşlar. Üzmedi bizi, geldi. Kendisini tebrik ediyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum. Bugün de eğer yetiştirebilirsem arkadaşlar e, videomuzun başına Vedat Abiş idaresinde Lorenzo'nun kazandığı yarışın resmini koymak istiyorum. Evet, İstanbul programında dokuz koşu var dedik arkadaşlar. dokuz koşulu bir program içerisinde ben sizlere elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde şablonumu vermeye gayret edeceğim. dokuzuncu koşu arkadaşlar handikap on beş bir koşu olacak. bin altı yüz metre çimde dört ve yukarı Arapların mücadelesiyle başlayacak. Daha doğrusu bitecek, bizim için başlangıç oluyor arkadaşlar. Malumunuz son koşudan başlayarak ilk koşuya doğru ben sizlere şablonumu veriyorum elimden geldiği kadarıyla. Önceliğim altı numaralı Şehzade olacak arkadaşlar. Bu grup içerisinde Safkan'ın son üçüncü yarışını saymadığım takdirde neredeyse tüm yarışları ilk üç içerisindeki yarın gerçekten uygun bir grup ve uygun kilo ile arkadaşlar Hişman Çizik İdaresi'nde ilk sırada yer aldı bende. Sonra Bekir diyeceğim, sezonun flash aprantisi altın çocuğu Vedat, e, Vedat Abiş idaresinde arkadaşlar toparlanmış görüyorum kendisini. İkinci sırada vermek istiyorum Bekir'i. Seri Safkan iki numaralı Singapur altmış buçuk kilogramlık ağırlığı ve apranti indirimiyle ki Ali Şaşmaz'la koşacak arkadaşlar. Bir çırpıda yarışı bitirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Alsancaklı Daniel Kaya idaresinde bu safkanda takip listeme giren bir safkan arkadaşlar. Ee, biraz start problemi yaşasa da sonlarda güçlü yüklenebiliyor. Mutlaka kuponlarımızda bulunduralım. Ekürü destekli on üç numaralı Fırtına Vadisi yarın Adem Aslan idaresinde. Bu takip atından da arkadaşlar umutluyum. Ee, ters bir yarış çıkartabilir ve son atım on numaralı Hürreis Müslüm Çelik idaresinde. Hürreis'le ben bu koşuda e, sıralamayı altı, beş, iki, on bir, on üç ve on şeklinde değerlendirip hızlı bir şekilde sekizinci koşuya geçmek istiyorum. Grup üç bir koşu arkadaşlar. Özdemir Atman koşusu. E, dişilere mahsus ve iki bin yüz metre mesafede koşulacak bu koşuda ben dört numaralı Heart of Hüsnü isimli safkanı Saadettin Boyraz idaresinde sizlere banko vermek istiyorum arkadaşlar. Safkan grup içerisinde gerçekten çok uygun bir pozisyonda e, yarın deklare olacak. Tahmin ediyorum ki arkadaşlar e, üzerinde Karataş olsaydı biraz daha anlamlı olabilecek diye düşünüyorum ama Saadettin Boyraz bu safkan için oldukça e, iyi bir jokey diyeyim. Luxor yavrusu arkadaşlar. altı kere binmiş zaten, bir kere yarış kazanmış Heart of Hüsnü ile. İşin garip olan tarafı arkadaşlar, Heart of Hüsnü'nün çimde henüz galibiyeti yok. Yani çimde maiden bir safkan. Lakin uzunları oldukça iyi. Zaten koştuğu gruplardan da bunu görebiliriz diyeceğim. Heart of Hüsnü diyorum tekrar arkadaşlar. Bankomdur. Yarın yanına at yazmayı düşünmüyorum. Yedinci koşu arkadaşlar biraz kalabalık bir koşu. on safkan deklar olmuş bu koşuda. Evet, bu koşuda on safkan deklare. Kısa vade altı bir koşu Hilmi Erakman koşusu iki bin iki yüz metre sentetikte gerçekleşecek. Biraz ben de kalabalık tuttum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde size sıralama vermek istiyorum. yedi, üç, sekiz, altı ve dört şeklinde geçmek istedim bu ayağı. Yedinci koşudaki sıralamam yedi, üç, sekiz, altı ve dört şeklinde. Yeri olan arkadaşlarıma bir ve dokuz numaralı safkanları kuponlarına ilave etmek, ilave etsinler diyeceğim arkadaşlar. Halil Altın safkanı gerçekten çok iyi tanıyor. E, son başarılı yarışlarından sonra bu grupta da ses getirebilir arkadaşlar. Ben özellikle iki bin iki yüz sentetikte yine Halil Altın'la not almışım. Arısan'a arkadaşlar, bir numaralı Arısan'a. E, Arapovic Lazoğlu markası çok iyi bir üçüncülüğü var. Guboz, Gubaz bana müsaadeye geçtiği not almışım arkadaşlar ki yarın da uzayan sentetikte bu safkandan ters bir yarış gelebilir diyeceğim sizlere. Altıncı koşu gene iki bin yüz uzun arkadaşlar. Grup iki Beyoğlu koşusu olacak. Sentetik pistte koşulacak bu koşuda da arkadaşlar tatlı bir sürpriz çıkmasını bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim ama önceliğim dört numaralı Ontario olacak Halis Karataş idaresinde. Akabinde altı numaralı Vincitore diyeceğim Tolga Yıldız'la ve seri safkan iki numaralı Jackner. Ahmet Çelik idaresinde arkadaşlar bir çırpıda bitirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum Jackner için. Evet arkadaşlar, normal şartlarda dört altı iki bu koşu için yeterli. Lakin sentetikte ilk defa yanılmıyorsam notlarımın arasına bakacağım arkadaşlar. Evet, e, Wiley Song beş numaralı safkan sentetiğe ilk defa çıkıyor. İlk çıktığı sentetikte de çok ters bir netice alabilir. E, malumunuz bir Kurtel ekürüsü arkadaşlar. Yeri olan arkadaşlarım diyeceğim. dört altı ikiden sonra çizgi altında beş numaralı e, Village, e, Village Song isimli safkanı Gökhan Kocakaya idaresinde kuponlarında değerlendirebilirler diyeceğim. Evet, Beşli Ganyan'ın ayağı beşinci koşu arkadaşlar. Kısa vade yedi, iki bin metre sentetikte koşacak e, Fatih Türeray koşusunda arkadaşlar. Burada e, bir safkan var ki e, diğer safkanlardan biraz daha ön plana çıkmış. altı numaralı Grashof diyeceğim arkadaşlar. Ekonomik oyun yapacak olan arkadaşlarımız altı numaralı Grashof isimli safkanı e, banko değerlendirebilirler. E, ki safkanda aldığım notlarım arasında iki bin iki yüz sentetik kısa vade altı Karataş ile önde kaçan Çakal'ın oğlu Rampage'i düzlükte ayırdı. Dıştan güçlü yüklenen Magnum Opus arkası ikinci oldu diye notlarımın arasına aldığım bir safkan. Geniş oyun yapmak isteyen arkadaşlarıma ilk sırada üç numaralı Bozdağ Bey'ini vereceğim.
Gökhan Kocakaya idaresinde yine bu safkan grubun en genç safkanlarından bir tanesi ve ayağına çabuk bir safkan bir numaralı Sümelan diyeceğim. Yarın Müslüm'le buluşuyor arkadaşlar. Bir beyaz bayrak aynı yarışı seyrettirme şansı bize oldukça yüksek. Çizgi altında çok çok geniş oynamak isteyen arkadaşlara bir safkan daha öğren-, önermek istiyorum. O da dört numaralı Deli Tahir olacak. Evet, gene İstanbul Grup bir Anafartalar koşusunda Kuzey Yağmuru arkası güzel bir ikinciliği var bu safkanın arkadaşlar. Mutlaka değerlendirelim ekonomik ve geniş şablonlarda. altı alternatif Bankom üç bir çizgi altında çok geniş oynayanlara dört numaralı safkanı önereceğim. Hızlı bir şekilde birinci ayağa geçiyorum. Dördüncü koşu vaktim daraldı. bin iki yüz sentetik ilk defa koşacak olan atların ayakları düz bassın. Sıralamam bir, dört, yedi, sekiz, dokuz, on bir ve altı. Birinci koşu, özür dilerim, dördüncü koşu sıralamam bir, dört, yedi, sekiz, dokuz, on bir ve altı. Her daim olduğu gibi arkadaşlar, bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz sloganıyla yarın inşallah İstanbul'u önce paylaşmak ve bölüşmek üzere diyorum. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar dilerim efendim.